Merhabalar, yine bir analiz videomuzda karşınızdayız. Doğduğun Ev Kaderim'de de bu hafta yine neler oluyor? Faruk tekrar dizimize mi geliyor? Barış ve Zeynep arasında bir aşk mı yaşanacak? Mehdi Zeynep'i mi kaçırmayı düşünüyor? Zeynep yine Mehdi için üzülecek mi? Peki Zeynep ve Barış arasında bir aşk mı yaşanacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Hadi o zaman videomuza geçelim. Mehdi Zeynep'i bulmak için çabalamakta. Zeynep'i sadece evinde değil, iş yerine de arıyor. Mehdi Zeynep ile barışır, sorarak iş arkadaşlarına durumun yanlış anlamasına sebep olacaktır. Böylelikle fragmanda da Metin'in eve gizlice girdiğini ve elinde gazlı bez olduğunu gördük. Mutfakta Zeynep'le karşı karşıya geldiler. Zeynep büyük bir şaşkınlık yaşadı. Peki sizce Mehdi Zeynep'i bayıltıp kaçırmayı mı düşündü? Yoksa Zeynep çığlık atacak, Barış seninle bu kararı kurtaracak mı? Mehdi Barış'a zarar veriyor mu yoksa? Mehdi ısrarla Zeynep'in peşinden giderken Zeynep hala Mehdi'ye haksızlık yapıp yapmadığını düşünecek. Yani bu durumda bile Zeynep'in merhameti devreye girecek. İlk defa bu bölümde. Nermin ve Sakine dayanışmasını izleyeceğiz. Sakine ile defa Mehdi'ye öfkelenecektir ve Nermin'i haklı bulacak. Bu süreçte Zeynep'in en büyük destekçisi ise Barış. Barış Zeynep'e gerekli desteği sağlayacak. Zeynep ise evinden alıp kendi evlerinden birine götürecek ve onu korumaya çalışacak böylelikle. Fakat Mehdi gözüme iyice karartmış durumda. Metin'in halleri Nuh da memnun değil. Hatta ablası Cemile bile Metin'in bu kadar ileri gideceğini görememekte. Mehdi çok çabalayacak. Zeynep'in kaldığı evi nihayet bulacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp daha çok analiz için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.